Altınlar. Aylin kendini beğenmiş, kibirli bir çocuktu. Babasını kaybettikten sonra iyice içine kapandı. Köşklerinin bahçesinde yalnız başına oynar dururdu. Bitişik komşuları fakir olduğu için onların küçük kızı Bedriye ile görüşmek istemezdi. Bir gün Bedriye koşarak Aylin'e geldi. Babam ağır hasta. Belki de son dakikalarını yaşıyor. Sizi hemen görmek istiyor. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş, dedi. Aylin burun kıvırdı. Fakir bir adamın bana söyleyeceği önemli ne olabilir? Evinize de pis kokudan girilmez herhalde, dedi. Birkaç dakika sonra Bedriye ağlayarak tekrar geldi. Babamın size söyleyecekleri gerçekten önemliymiş. Babanız ölmeden önce altınlarını bir yere gömmüş. Gömdüğü yeri de yalnız babam biliyormuş. Siz büyümeden önce de altınlardan söz etmemesi gerekiyormuş. Şimdi ise ölmek üzere olduğu için size altınların yerini söyleyecekmiş. Acele edin, dedi. Bu sözleri duyan Aylin, Bedriyelerin fakir evine doğru koşmaya başladı. Ama çok geç kalmışlardı. Zavallı adam ruhunu teslim etmişti. Aylin kendine çok kızdı. Yaptığına pişman oldu. Bu kendini beğenmiş kızın kaybettiği şey sadece altınlar mıdır dersiniz? Hayır. Şayet o bu kötü huydan vazgeçmezse altınları kaybettiği gibi cenneti de kaybeder. Bakınız Peygamber Efendimiz böyleleri için ne buyurmuştur? Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez.
Aylin yanlış yoldaydı. Yanlış yolda olmanın bedelini ağır ödedi. Babasının kendisi için saklamış olduğu altınlar yerini bilen komşuyu küçümsedi. Daha doğrusu böyle bir olayı bilmiyordu. Bu nedenle de e, kibir gösterdi, tekebbür gösterdi. Halbuki kibir şeytanın oklarından bir oktur. Ama şunu söyleyeyim, toplumumuzda hayli yaygındır bu. Maalesef e, kıyafetiyle böbürlenir, kibir gösterir. Mevkisiyle böbürlenir, kibir gösterir. Makamıyla böbürlenir, kibir gösterir. Ne bileyim, e, her şeyiyle, yani parasıyla kibirlenir, böbürlenir. Bahçesiyle böbürlenir, kibir olur. Ben benim der, kibirlenir. Yarın bir e, Et ve kemik olarak toprağa gömüldüğünde çürüyeceğini ve üç gün beş gün sonra vücudunun tenef, taaffün edeceğini, bütün hepimiz için geçerli bu, kokuşup yavaş yavaş çürüyeceğini bilmez ve düşünmez. Zanneder ki bütün hikmet ondandır, kendindendir. Kendini dev aynasında gören insanlar vardır. Halbuki Allah katında bir sivrisinek kadar kıymetleri yoktur. Önemli olan hak razı mı değil mi? Hak senden yana mı değil mi? Buna bakacaksın. Kibrinle bir şey olmazsa sana övündüğün her şeyi Allah verdi. Mevki Allah verdi, makamı Allah verdi, çocukları Allah verdi, evini Allah verdi, paranı Allah verdi, ekmeğini Allah verdi, dudağını Allah verdi, gözünü Allah verdi, pazunu Allah verdi, yumruğunu Allah verdi. Her şeyi Allah verdi. Ama sen kullara karşı böbürleniyorsun, büyükleniyorsun. Onları küçük karınca gibi görüyorsun. İtibar etmiyorsun, burun kıvırıyorsun. Değil mi? Veylun likulli humezetin lumeze. Her bir böyle kaş göz eden, küçümseyen kişiye veil olsun, yaz, yazıklar olsun diyor Hümezeli suresinde. Aynen onu yansıtıyorsun. <laughs> X kişi tabii, yani herhangi kişiyi kastetmiyorum. Bu fikirde, bu karakterde, bu yapıda olan herkes için geçerlidir bu cümle. Hepimiz için geçerlidir bu. Onun için edepli Müslüman, akıllı Müslüman kendini tevazunun suyuna bırakır, tevazunun girdabına bırakır. <clears throat> Hiçbir şeyin kendisinden kaynaklanmadığını, kaderin tecellilerinden birini yaşadığının farkına varır. Küçümsemez. Görünce garibi kalbi şefkatle çarpar. Görünce bir engelliyi kucaklar, öper, sarmalar. Ne yapabilirim der, arabasını sürer. Değil mi? Mesela çıkıyorsun yokuşta bir e, hani bu böyle <clears throat> e, artık maddeleri toplayanlar var. Bir yere götürüyorlar, teksif ediyorlar. Günlük paralarını kazanıyorlar. E, sırtlanmış, yokuştan çıkamıyor. Ya e, yüzlerce kişi geçiyor. Hiçbir kişi elini şöyle bir atıp da ya ben yardım edeyim mi sana delikanlı, beraber çıkaralım bu yükü diyen ne kadar azdır. Eskiden ne kadar çoktu. Yarışırlardı birbirleriyle omuzlamak için yükü. Şimdi yarışmıyorlar. Görmezlikten gelmek için yarışıyorlar insanlar. Karamsar değilim ama görünen manzara da çok iç açıcı bir manzara değil.